Cimdallı çarşısında Alim aman aman aman. Gülüm eğlen eğlen eğlen. Kapı bir komşusuna.
Bu ne ya?
Hop cindallı cindallı.
Adamdaki enerjiye bak.
Kızlar giyer bindallı. O bindalın üstüne bu kollar.
Ha,
Kardeş selamünaleyküm.
orada.
Yağmur şu kıyafetini bana ver.
Bakire Ramo.
Aleykümselam.
Bakire Ramo kardeş ne yapıyorsun la?
Attım da başkası aldı.
Bakire Ramo.
Başkası mı aldı?
Ayıp oluyor.
Ya ben bekledim.
Oğlum senin ismine Bakire Ramo yazıyor. Arkadaşlar Bakire Ali.
Aldı. 4 numara.
Ana Ali de burada la. Bakireler ne yapıyorsunuz la? Şendullar sizi.
Ne oluyor lan?
Arkadaşlar.
Adam burada bir
Ya.
Lan dayı bu enerji ne?
şeyler konuşuyor birisi lan Bakir ama.
Alo Bakireler. Ana be.
Adam bizi de duymuyor.
Oğlum sen ne?
Dayı bu enerji nereden geliyor ya?
Arkadaşlar bebelerin ismini duydunuz mu? Bakire yazıyordu bebelerde la.
<laughs>
Bakire. Ama bana bakirelerden biri söyledi ha.
<laughs>
<laughs>
Rohan sen ne oynuyorsun?
Bakireler. Arkadaşlar bakirelerden biri bana söyledi la. Şerefsizler ya. Allah Allah.
Abi nereye atlayalım?
Arkadaşlar selamünaleyküm.
Moda moda.
Aleykümselam.
Arkadaşlar gelin ben anlatayım isterseniz. Ben 4 numarayım.
Yok yok.
O bakireleri ben bulacağım.
Yok yok
Yok abi.
Lan takip etmeyin, gel gel.
yok. Aa, tamam.
Arkadaşlar
Ha, pardon dur bir dakika bir dakika.
Ne oluyor?
ben rank kasıyorum. Bana yardımcı olur musunuz ya? Zaten söylediler bana, küfür ettiler, hakaret ettiler.
Solda 4 numarayı 4 numarayı takip ediyorsun.
Gel gel kardeş siz de beni takip edin. Ben acayip iyi oynayayım bu oyunu birlikte.
Bir ya
Gel gel sen gel gel. Hah, gel sen.
Yok abi ya.
Arkadaşlar vallahi ben moba gitmiyorum lan.
Şu etkinliğe atla etkinliğe.
hadi etkinliğe atlıyoruz.
Vallahi telefonum kasıyor. Vallahi Allah çarpsın arkadaşlar gitmeyelim lütfen. Vallahi bak telefonum kasıyor.
Ya,
Vallahi gelin gelin.
takip
Ben gelin gelin vallahi benimle beraber atlayın, hep beraber atlayalım arkadaşlar lütfen.
Lan.
Vallahi telefonum kasıyor. Zor bela götürdüm takımı buraya. Arkadaşlar vallahi benim telefonum böyle donuyor, kasıyor.
Ulan yanlışlıkla kabul ettim ya.
Vallahi lütfen. Allah razı olsun.
yanlışlıkla kabul ettim.
Lan nereye
Vallahi Allah razı olsun.
Bu.
gidiyorsun?
Gorgopol'un arka evlerine kardeş.
Abi bari şurayı niye elledin ya?
Oğlum biz ne
Yandık yandık vallahi yandık.
Yo yo buraya gelin, buraya gelin.
George'u bulayım bari.
Yandım.
Yo yo Gorgopol arka evler, arka ev.
Lan moda niye gitmedin sen?
Moda gitmiyorum, benim telefonum kasıyor. Vallahi ben bütün paramı hesaba verdim. Telefonumu da sattım. Düşünemedim böyle olacağını.
Abi ne yapacağız burada ya?
Telefonu <laughs> adam telefonu sattım hesaba bastım diye ya.
Vallahi telefonu sattım, hesaba bastım. Ulan sonra telefonla oynayacağım aklıma geldi. Pişman oldum.
Ne kadar aldın hesabı?
Gelin gelin. Vallahi hesabı 37 milyar verdim ya. Telefonumu sattım ya. iPhone vardı bende, iPhone.
iPhone'u verdin hesap aldın.
iPhone varmış.
Maşallah.
Ne la iPhone'u verdim vallahi bu hesap.
Hesapta ne var ki?
Ya bu hesap ben düşük getirdim. Benim bir arkadaşımın abisindeydi biliyor musun? Oyunda tanışmıştım. Dedi bu hesap dedi sana dedi vereyim dedi. Sen dedi bana dedi telefonu ver dedi. Baktım hesabı bir araştırdım ama o bir arkadaşınız getirdi. Nasıl oldu biliyor musun kardeş? Ben size tüm durumu açıklayayım, izah edeyim. Ben şimdi bir arkadaşla böyle ben fotomatik çiftleşmede aynı sizin gibi böyle arkadaşlarla tanıştım. Tamam mı?
Ne?
Otomatik çiftleşme mi?
He. Bana böyle şey yaptı. Böyle hesabım falan iyi değildi.
M4 var, gel.
Ben de 28 seviye 28 seviye bir hesap vardı, tamam mı? Çocuklar bana böyle gariban mariban fakir makir böyle aşağılayıcı konuştular. Ben de dedim kardeş ben de hesap alacağım dedim. Bu hesap benim dedim böyle oynamalık bir hesabım. Dediler biz dedi sana dedi hesabı dedi satam dedi. Tamam dedim, nasıl bir hesap falan filan. Bak dedi böyle dedi hesap dedi şöyle hesap dedi. Hatta bana bir fiyat verdi abi dedi, ben dedi seni dedi çok sevdim dedi. Bu hesabı dedi sana dedi 36 milyara dedi verelim bu hesabı dedi.
36 milyar.
He.
Ne var la bu hesapta?
Ne var ki bu hesapta?
İşte dedi 36 milyar dedi sana hesabı vereyim dedi. Dedim hesap dedim bir dedim ben düşüneyim falan dedim. Sonra takımda bir tane 4 numara vardı dedim. Ben dedi hesabı dedi 50 milyar veriyorum dedi, o hesabı dedi bana ver dedi. Dedim olmaz dedim, bana dedim 36 milyar dedim ver dedim. Kardeş dedim benim dedim param yok dedim, sana dedim telefonumu göndereyim. Ben bu çocuğa telefonu gönderdim kardeş. O çocuk da bana hesabı gönderdi. Hesapta 15 seviye firavun var.
Öf, dalga geçiyor ya.
Kaç seviye var?
15 seviye diyor, dalga geçiyor. 15 seviye firavun mu olmuş?
15 seviye ne? Ne dalga geçeceğim işte, kimse de yok olmadığı için işte 15 seviye.
Ya,
Abi üstündeki 15 seviye. Kimse de yok hesapta 15 seviye firavun.
Dayı seni dolandırmışlar.
Allah.
15 seviye firavunu yok.
Yo ben dolandırdım. Normalde 50 milyar veriyordu hesabı 4 numara. Ya
Ne diyorsun sen ya? Gelsene bir şu 15 seviye firavuna bakmak istiyorum ya.
Dayı. Dayı 15 seviye firavun yok zaten. Yok yok.
adamları ben dolandırdım. Var var oyunda az oyuncu da var. Bu 15 seviye falan ya oyunda 20 kişi ya da 30 kişi de var.
Dur dur bir dakika bir ya. 15 seviye
ya dayı.
Kısa bir etkinlik geldi.
firavuna bakacağım, gel gel.
Bir dakika. Merak ettim.
Gel gel göstereyim, dur ben bu binaya bakayım.
15 seviye firavunu bir.
Gel ben bu binaya bir bakayım, ben göstereyim.
Geliyorum geliyorum.
O
Geliyorum dur.
Dur bir.
oyunda çok nadir nadir kişilerde var 15 seviye firavun. PUBG özel bir etkinlikle getirmiş.
Allah Allah.
Tabii ben de dedim firavun dedim en son dedim 5 seviye dedim. Hayır dedim. Bizim de hesaptakiler dedi 15 seviye dedi. Verdiler bu hesabı bana.
Gel gel atla atla.
Atlayayım. Aa.
Dayı atla da bakalım.
Aa bak bu 15 seviye.
Dayı bu nasıl 15 seviye?
Ya. Nadir kimse de yok. Oyunda 15-20 kişi de var.
<laughs> 15.
Ya.
sezon Royal Pass kıyafeti değil mi la bu?
Dayı, dayı vallahi dolandırmışlar seni.
Yok dolandırmadılar. Bak o çocuk vardı, 4 numara vardı, bir tane 4 numara vardı.
Vallahi
Onların arkadaşı değildi, o da benim gibi fotomatik çiftleşmeden girdi. Tutturdu 50 milyar vereyim dedi. Ben dedi bu hesabı ona verme bana ver. Çocuğun ağzından bir kere laf çıktıydı. 36 milyarı ben dedi bu abiye vereceğim dedi. Ben aldım. Ya.
Lan dayı bu Royal Pass kıyafeti sen ne yapıyorsun?
dayı.
Yok kardeş ne Royal Paça kıyafeti, ne Royal Paça kıyafeti.
Abi dayı fena kandırmışlar ya.
<laughs> Ya sizi kandırdılar ha, Allah Allah. Sizi kandırdılar. Tabi gelin gelin.
Senin bu işin ne? Sen ne iş yapıyorsun? Soğancı Orhan ne la?
Soğancı Orhan benim şeyim, ismim. Benim lakabım Soğancı, ismim Orhan.
Sen soğan mı satıyorsun?
Yo ben toplayım kardeş, yemeyeceğim ben.
Orhan. Hmm.
Kaç para yövmiye?
Kardeş ben 850 milyon alıyorum. Ulan var ya emek emek param biriktirip
Oo 850 iyi para.
PUBG oynayayım diye iyi telefon aldım, o da hesaba gitti. Yine tekrardan para biriktireceğiz.
Ha.
Ama kasıyor ya. Şimdi var ya biz, anamın bir tane telefonu vardı.
İnternet kullanıyor ya.
C'de Prime, ben onunla oynayayım şimdi.
Lan burada fil var la.
İyi hesabın güzel.
Aha bu ne lan?
Fil var fil. Aa.
Elimizde mızrak, götümüzde yaprak. Mamut mu kovalayacağız lan?
Kim Mahmut? Kaç numara Mahmut?
Burada biri var.
Mahmut değil lan. Mamut, Mamut.
<laughs>
Ana. File bak la. La bu fil erkek mi dişi mi kardeş? Bir bakın bir gel. Fil erkek mi dişi mi? Dişi ama bu.
Dayı arkadan bak.
Dişiye benziyor ama. He?
Allah'ım ya.
Abi onu nasıl anlayacağız?
Vallahi bilmiyorum.
O önümüzde dolu.
Dayı dursaydın dayı. Dayı dur.
Ah.
Ah be yeni ölmüşsün dayı.
Dayı adamlar var lan, gitme gitme.
Aa bak adam gidiyor gidiyor. Bak adam karşı tarafta her yerde adamlar var ha. Bak bak. Ne oynayayım lan?
Hani vuramadın adamı.
Kardeş kaçtı la. Gel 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 bu file alalım gidelim gel gel. Gel file bin file bin file bin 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 file bin. Gel ben cover yere götürüyorum.
Dayı geri geri sürüyor ya.
Cover götürdüm gel.
Aha bot var burada.
Adam var adam var adam var adam var adam var. Oha. Gel.
La beni almadın, beni almadın.
Dayı stres almadın.
Lan.
Hey ne var lan?
Dayı stres almadın dayı.
Lan
Dayı dur.
Kim?
beni alsana.
Gelsene.
Dayı adam arkada kaldı.
Gel gel.
Hayret ya. Lan nereye geleyim, nereye gittin, gittin.
Gel gel buraya gel. Ne oynuyorsun lan? <laughs> Ne oynuyorsun ha?
Adam indi adam. Lan ölüyorum ölüyorum, adamlar geldi. Lan Allah cezanızı vermesin.
Neredesin? Nerede? Abi.
Burada burada. Açıkta koşuyorlar bak.
Ölüyorlar ölüyorlar.
Birileri indi buraya.
Ana beni de vurdular.
Abi bir şey söyleyeceğim ya. Of.
Aha bunu da vurdular.
Ta topuk. Arkadaşlar Allah'a emanetsiniz.
Gel gel, iki tane baygın var.
Görüşürüz.
Lan nereye gidiyorsun? Orhan gel gel gel. Bunlar içinde gel.
Vallahi gelmem kardeş.
Hadi oğlum.
Yo yo vallahi gelmem. Ana beni sarı.
Kim öldü la?
Ana benim sarı kuzum diye seviyor. Vallahi ben gidiyorum, hadi görüşürüz.
Ben aldım.
Lan oğlum nereye kaçıyorsun?
No.
Geldim geldim.
Aha ben vallahi gidiyorum ha.
La
Lan beni de
4 numaralar çok
Allah canını
vurdu.
sakat olur.
Bayağı lan.
almasın senin ya. Lan niye gidiyor?
Lan orada hedef bendim, hedef bendim. Adamlar beni öldürüp firavunu alacak üstümden.
<laughs>
Lan ne firavunu ya?
Abi.
Allah kahretsin.
Adamlar bana tava atar.
Firavun nereden çıkmış ya Rabbim ya.
Adamlar bana tava atacaktı orada. Ben sanki bilmiyor mu ne adam
İki defa iki.
Dayı git de bizi kaldır.
bana komplo kuruyorlardı vallahi. Ne kaçtım la.
Ya bu adamlarda gol yok. Yemin ederim vuramıyorlar da. Şuna bak ya.
He la vallahi.
Düştüğümüz yere bak.
Bota öldük ya.
Yemin ederim.
Vallahi seni vuranın ismi adam yerim de ha, seni vuranın ismi.
Of Orhan of. Yaktın bizi.
Kardeş. Kardeş beni orada şey yapsalar tavalarlar daha.
Öldü, kendi kaçtı ya.
Vallahi ben size dedim girmeyin dedim savaşa.
Dayı bizi kaldırsana. Nereye gidiyor bu ya?
Kaldıracağım kaldıracağım arkadaşlar, durun. Durun durun durun.
Yanlış yere gidiyorsun.
Ulan yemin ediyorum var ya şu 2 numaraya ne yaptılar? Önce silahla vurup sonra arabanın arkasını bağlayıp iple çektiler adamı ya. <laughs> Vallahi iki kaçmışım. Ha dondu.
Abi sana güvendik, ben dedim arkamda sen varsın.
Lan telefonum dondu. Telefonum dondu. Hareket edemiyorum.
Dayı dayı bak bir dayı.
Lan hareket edemiyorum ha. Bak böyle hareket ediyorum. Gitmiyor.
Dayı.
Gitmiyor gitmiyor.
IPhone değil miydi telefonun senin?
Yo C'ydi Prima.
Hayır niye?
Anamın telefonunu aldım ben. Nasıl diyor?
Ya Allah kahretsin.
Dur ben bir telefonu bir oyunu kapatayım açayım bir dakika.
Ya abi.
Allah rızası için bizi bir kaldırsana ya. Gözünü seveyim bizi bir kaldır ya.
Oyunu kapatayım. Oyunu kapatayım açayım, bekleyin 2 dakika kardeş dur ya. Vallahi beni getirdiniz korku pola zaten oynayayım.
Lan oğlum durduğun yere bak Allah aşkına sen ne yapıyorsun? Yandık. Lan ne yapıyorsun?
Çalışıyor mu?
Of.
Abi.
Bak bak yukarı gökyüzüne sık.
Kör oldum.
Bak kuş var yukarıda. Sık yukarı sık. Bak yukarı bak. Git git git.
Heh.
Heh.
Vurdum vurdum vurdum.
Çalışıyor çalışıyor gel gel. Heh.
Dayı nerede oturuyorsun dayı?
Adam var.
Önünde adam var bak.
Adam var. Adam var.
Neresi?
Adam geliyor kardeş adam geliyor Allah belanı versin.
Abo.
Allah belanı vermesin.
Bot bot bot.
<laughs>
Dayı ne yapıyorsun dayı?
Adamlar geldi dur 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 dur. Nerede lan?
Dayı heyecan yapma, sakin.
Dayı boto bot bot.
Durun nerede?
Eğil eğil eğil.
Ama buradan da geldiler.
Heh.
Dayı boto bot.
Heh.
Ya dayı.
Allah'ım yarabbim.
<laughs> Adam.
Kör oldum kör.
Dur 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 dur.
Ay.
Tamam tamam öldü öldü sakin tamam öldü.
Ha.
Oy.
Dayı da vurdu.
Vurdum la.
Sen çok güzel oynuyorsun dayı hadi bizi bir kaldır ya.
Kardeş valla.
İyi bari en azından yürümeyi biliyor.
Valla hakkınızı helal edin la. Hakkınızı helal edin la. Ha bak bak.
Bakayım.
Bak bak şerefsize bak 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 bak.
<laughs>
Ay.
Adam nerede la?
Abi adamda eğim var ya.
Sol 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 arkanda.
Heh.
Dayı bizi kaldıracak mısın artık?
Gidiyorum gidiyorum ben kaldırmaya için dur şuradan biraz.
Dayı sen ne kadar güzel oynuyorsun ya. Hadi bizi bir kaldırsana sen.
Dur şu. Şuradan bir kurşun alayım da gidiyorum gidiyorum kardeş kaldırmaya gidiyorum. Valla hakkınızı helal edin. Valla donuyor donuyor telefon ya. Ben normalde o şeyde iPhone'da oynarken daha iyi oynardım ya.
Dayı memleket neresi?
Kesin kesin.
Ben memleket Ankara'nın Polatlı ilçesi kardeş. Şentepe Mahallesi.
Arkana gideceksin arkana nereye gidiyor?
Mahallesini bile söyledi ya.
Nereye? Oo şort.
Lan dayı geri git geri.
Dur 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 kafamı karıştırma arkadaşlar. Kafamı karıştırma ben biliyorum nereden kaldıracağımı.
Abi yanlış gidiyorsun. Şurada kaldırsana.
Of, Allah'ım yarabbim.
Dur dur şuradan şuradan.
Dayı yanlış yere gidiyor.
Dayı adamı stres etme.
Hayır hayır soldan kaldıracağım.
Git Allah rızası için kaldır bizi bir ya. Gözünü seveyim bir kaldır hadi ya.
Kaldıracağım. Sen kaç numarasın lan? Sen kaç numarasın?
Bir numarayım ben.
Bir dakika.
Lan sen ismin no stres ne diyorsun? Strese niye giriyorsun? Stres yok. Stres yok. Ben İngilizce de biliyorum.
Stres yapma o zaman insan ya kaldırsana sen.
Allah Allah. Vallahi böyle yaparım kaldırmıyorum lan. Kaldırmıyorum ama vazgeçtim ama kaldırmıyorum. Gidin lan eksi.
Hayır hayır bir şey demedim ben sana ya. Bir şey demedim bir şey demedim.
Gidin eksi lan kaldırmıyorum ha.
Hayır ya hayır bir şey demedim.
Ya hadi tamam o söyledi.
Vallahi
Bizim ne suçumuz var?
Abi tamam onu kaldırma, bizi kaldır.
Tamam beni kaldırma sen onları
Allah Allah.
Ayrı ayrı kaldırılıyor abi.
kaldır.
Tek tek kaldırılıyor.
Hadi hadi onları kaldır beni kaldırma.
Sen beni kaldır, onları kaldırma.
Tamam ben 2 numarayla 3 numarayı kaldırıyorum. Seni kaldırmıyorum lan 1 numara.
Tamam sen beni kaldırma sen. Beni kaldır Allah rızası için hadi be. Hadi gözünü seveyim hadi.
Tamam. Tamam Allah rızası için. Hayır yaptığımız yok. Gece gündüz pavyondan çıkmıyoruz. Ben seni kaldırayım dur.
Allah'ım yarabbim düştüğümüz hallere bak ya. Düştüğümüz hallere bak.
Dur. Şöyle X bombası atayım bekle.
Lan İsmail çık. Gel bot.
Abi direkt.
Ya geri çık geri.
Ay patlayacak.
He?
Gitme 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 abi.
Ne oldu lan?
Lan geri çık geri.
Ana bombaymış la.
Allah'ım.
Oğlum bombaymış lan oğlum vallahi ha. Niye uyarmıyorsunuz la?
I'm recalling a teammate.
Allah'ım yarabbim yaradan Mevlam ya.
Gel gel.
Abi bir
Ay
Üstünü sözlere bak.
kalkayım buradan
Allah'ım.
Thanks.
uzaklaşmam lazım.
O.
Bu adam bizi de patlatır.
Çok şükür.
Allah aşkına bak bırakın şunu ya. Gözünü seveyim bırakın şu adamı.
Ama bir şey söyleyeyim. Ne oynayayım değil mi la? <laughs> Acayip bir oynayayım.
Ya ne o gözünü seveyim delirtme bizi ya.
<laughs> 3 tane ölü var. Allah Allah ben de 3 tane ölü var ha arkadaşlar. <laughs>
Hadi sen git adamları vur be. Bizi sal burada. Sen git hadi sen.
Vallahi 3 tane ölüm var ha. Ama nasıl kaldırdım sizi, geldim kaldırdım çağrı şeyinden. He.
Ölüm var diyor.
He.
3 tane bot vurdu.
Dayı sen oyuna yeni mi başladın?
Yo ben eski oyuncuyum. Ben 7-8 aydır oynuyorum.
Ha, iyi.
8'ler.
7-8 ay.
Dayı sen ne zaman bayağıdır oynuyorsun sen ya maşallah.
He, ben eskiden şey biliyor musunuz? Counter oynuyordum hesap kitlemeli.
He.
Dayı bizden de eskisin ha.
He.
Maşallah valla biz daha dün başladık.
Ha.
Oo. Ya ben oynardım bayağıdır. Ya bu benim böyle kıyafetim mıyafetim yok diye bana gariban fakir makir diyorlar. Beni aşağılıyorlardı. En son ben fotomatik çiftleşmeyi kapatıp oynuyordum biliyor musun?
Çiftleş.
Tamam. <laughs> Eşleşme, eşleşme.
Adam hala çiftleşme diyor.
Ben normalde kendime Royal Paşa falan da açmıyordum biliyor musun? Bu hesabı aldım artık dedim böyle sağlam pahalı bir hesapla oynuyorum dedim. Artık dedim bakayım.
Royal Paşa ne lan?
<laughs>
Şey var ya, kıyafet mıyafet veriyor ya.
Royal Paşa mı onun adı?
Royal Paşa değil mi la?
Abi adamda her şeyi yanlış söyleme hastalığı var galiba.
Yok arkadaş niye yanlış söyleyeyim? Sizde duyma hastalığı var ama. Siz oyun terimlerini öğrenmelisiniz. Ben ne yapayım la? Allah Allah.
Allah aşkına ben kapatıyorum bunun sesini mesini. Bu nedir ya? Delirtecek bu insanı yemin ederim delirtecek ya.
Kapat la. Kapat la benim sesimi. Ben valla seni senden niye doğdun la? Hani sen doğmayacaktın ama. Kitap patlat kendini. Kitap bir numara patlatsana kendini.
Lan bir git.
Patlat la, ben seni kaldırmayacaktım oğlum. Patlat kendini la. İstemiyorum sen de benim elimle oynamayı. Arkadaşlar bir sonraki oyun bu şey bir numarayı almayalım oyuna.
Bir sonraki oyun derken
He. Ben ekleyeceğim. 2 numarayla 3 numara ekleyeceğim.
Senin dayı,
Bir sonraki oyun 1 numarayı almayalım oyuna. Gelmesin la. Git la sen başka kişilerle oyna.
lan seni ekleyecek olan kim?
dayı yalnız bizim arkadaşımız oluyor kendisi.
Ama ben de sizin arkadaşınızım bundan sonra.
Yani hani öyle konuşmasan.
Hep beraber oynarız. Vallahi
Tamam ya Allah razı olsun.
Dayı
Almıyorum bizden. Sen kendin oyna. Olur mu?
ya.
Sen fotomatik çiftleşmenden gir oyununu oyna tamam?
Tabii ben
Dayı sen git başkasıyla çiftleş.
sen 36 bin liraya aldığın hesapla oyna.
ya. Tabii benim gördüğünüz, tabii gördüğünüz hesabım pahalı.
Yani.
Sizin hesaplarınız kötü. Hemen şey yaptınız değil mi?
Aynen aynen.
Kendinizi ezik gördünüz değil mi benim yanımda? Vay lan yaz. Oğlum ben ezmem la.
Evet.
Bizde 15 seviye firavun yok ya.
Biz de yokluk gördük la.
Bomba yok la bomba. Bomba verin bana bir ya.
Allah cezası biz de yokluk gördük ya.
Gideceğim Allah aşkına ya. Salın beni ya.
Biz de yokluk gördük. Oğlum ben ezmem lan gariban fakir makir diye kimseyi.
Of, saçmalama ya. Üf.
Valla yazık be bedel la.
Gözünü seveyim ya.
Seviyelik Primon'la başkasıyla çiftleş.
Normalde çiftleşmeyi kapatıp oynuyorduk da. Ben de charger alayım bir tane. Valla açık kalmış. Siz geldiniz benim takımıma. Bunu da şey yapayım.
Biz senin takımına geldik.
Bunları da alayım. Bu. Bana bomba atıyor.
Özür dileriz dayı. Vallahi kusura bakma.
Bana biri bomba atıyor. Allah çarpsın bana biri bomba atıyor ha.
Yanlışlıkla gelmiş. İnşallah geberirsin orada.
La 2 numara sen mi atıyorsun la bombayı?
Kim? Yok yok, düşman var, düşman var.
Yo ben biliyorum lan, sanki daha dün başlamış beni patlatmaya çalışıyor la.
Sen mi attın?
Abi adam biliyor. <laughs> Ben
Lan oğlum ben gamerim, gamer gamer. <laughs> Allah Allah.
Nesin? Kamer ne lan?
Gamer gamer. Oyuncu demek.
Pardon dayı, biz cahiliz biliyor musun? Öyle şeyleri bilmiyoruz ya.
Kardeş ben size öğretirim.
Affet bizi. Nasıl öğreteceksin? Öğretsen abi. Allah aşkına bir öğret hadi. Hadi öğret.
Abi adamın az önceki bota sıkışını görmedin mi? Adam harbiden kamer yani.
He kardeş ben bu oyunu iyice öğreneceğim. İyice öğreneceğim. Bu şeye gideceğim. E-spor, M-spor işlerine gireceğim. O işte çok para varmış.
Aynen aynen, çok para var. Alırlar seni. Hemen alırlar. Öğrenmene gerek yok.
E-spor, M-spor.
Bu halde gene alırlar seni.
Yapacağım bir şeyler Allah izin verirse.
Seni var ya bu halde gene alırlar lan. Öğrenmene gerek yok senin.
Alırlar mı la?
Sen zaten e-sporcu gibisin.
Yo biraz kendimi geliştireyim. Ya ben şeyi tam beceremiyorum biliyor musun? Böyle sağa sola böyle yatmaları tam beceremiyorum biliyor musun kardeş? Böyle sağa sola yatıp böyle atmaları beceremiyorum.
Koşarken belli olmaz o kadar ya. Alırlar götürürler alırlar.
Ay yapabiliyor musun? Baksana 2 numara. Oluyor mu? Bak.
Oluyor oluyor.
Bakayım ne yapıyor bu?
Bak. Bunları tam beceremiyorum. Şu taşlar arasında kaldığım zaman böyle kendimi çıkartmayı öğreneceğim.
Vallahi ben utandım, ben uğraşamayacağım artık ya.
Bunları öğreneceğim.
Yemin ederim kadın gibi oldum artık.
Oğlum dur bakayım suratına bakacağım. 4 numara dur bakayım. Oğlum bu nasıl bir surat ya? Tipe bak.
Ya benim tipimde ne var la Allah işte. Ya siz hayatınızda firavun mu görmüşsünüz? Bir gün işinizde ya hayatı. Tabi görmediler. Sizde yok bende var diye hasetleniyorsunuz ha.
Dayı seni kazıklamışlar kazıklamışlar.
Allah kahretsin.
Kardeş istiyorsanız ben bu hesabı size 40 milyara satarım.
Kaç milyara?
40 milyar.
Gel ben sana 30 liraya vereyim bunu.
40 milyar.
Hangisi sende ne var? Var mı 15 seviye firavun?
Bak dayı.
20 seviye var bende, 15 yok.
Dayı bak bende ne var?
4000 vereyim abi sana.
Dayı bak. Dayı bak sana bunu vereyim mi? Bu hesabı vereyim sana.
Sen hangisi?
Bak ben bak.
Hangisi?
Hesapta bak bu var.
O bende de var. Aa. Benim hesapta da var o. Bak. Aa. Sen kaç numarası bana hesap verecek la?
Molotof vereyim ben.
Bir numara mı?
Sana bir molotof vereyim de şunu yakayım ben bir ya.
4000 lira vereyim ben.
Bir numara sen niye tight girdin la? Erkeksin oğlum ya. Götün başın göbeği möbeği açmışsın. Ne oluyor la? Neymiş ha?
<laughs>
Dayı bak şurada bir tane araba var.
Öleceğim lan, öleceğim ya.
Onu al da gel.
Hangisini?
Bak dayı şurada.
Dur getir. Oğlum o araba hurda araba lan. Vallahi kafa buluyorsunuz benimle ha.
Çalışıyor çalışıyor, o çalışıyor lan.
Lan benimle kafa buluyorsunuz vallahi siz de ha.
Yok lan parayla çalışıyor o.
Dayı senin elinden her iş gelir. Onu tamir et de gel bize.
Ben size şuradan bir araba bulup geleceğim de vallahi alana düşecek gibi biz abi arkadaşlar ben size söyleyeyim. Siz bir araba beni filde
Evet.
Senin yüzünden.
bıraktırdınız orada. Vallahi ben ne yaptım la?
Senin sayene geberdik burada.
Ben ne yaptım la?
Kit de yok.
Bu ne ya?
Yandık vallahi yandık.
Bu ne işe yarıyor?
Baktınız üstümde 15 seviye 15 seviye firavun var.
Gözünüzü seveyim bırakın şunu ya. Vallahi billahi.
Hemen takıldınız. Benimle beraber Gorgopola falan geldiniz.
Korku pula.
Abi araç bulamazsak öldük.
Kesin öldük ya.
Gel.
Çıkamayız.
Garaja doğru gidelim. Gelin gelin.
Kafamız var.
Arkadaşlar. Arkadaşlar valla bir numara sen kesin öldün de.
Var mı?
Bende kit var. 4 tane.
Kit de yok bende.
Bende 4 tane var.
<sighs> İnşallah ölür.
Ben kesin öldüm ya.
Valla kesin öldük arkadaşlar.
Abi şaka mı ya?
Bozulun yüzünden bak yemin ederim kafayı yiyeceğim ya.
Garajda araba vardır inşallah. Dur dur.
Dedim size bana bir molotof verin dedim şunu yakayım dedim dinlemediniz beni.
O değil de hiç leş alamadım ya.
Leş mi? Valla alana düşeceğiz, senin leşten bahsediyorsun.
Senin yüzünden.
Valla ben sizi hızlıca toplayacağım arkadaşlar. Ulan var ya yine benim gibi bir takımımızda adam var ha. Gittim ben size arabayı buldum getiriyorum ha.
Allah korusun be bir daha denk gelmesin.
Ya.
Yo ben size araba buldum getiriyorum. Alana doğru yürüyün.
Abi önce beni alırsın. Bende kit mit hiçbir şey de yok.
Ben geleceğim dur önce valla kim önce yalvaran?
Lan ne yalvaracağım?
İki numara, iki numara.
Ha 2 numara tamam.
Alanı öldürdüm gene yalvaracağım. Bilmem senin arabana.
Bak ha. Gel. Dur ben arabayla hemen alıyorum sizi.
Abi öldüm ama ya.
Sizi arabayla almaya geliyorum bekleyin. Geldim geldim arkadaşlar yola çıkın.
Oh. Şükür kurtuldum.
Yola çıkın diyor. Allah.
Gelin gelin.
Yol? Hangi yol? Otobana mı çıkacağız?
Bilmiyorum işte yani yola doğru çıkın ben geliyorum vallahi.
Köprü altına geçsek.
Gel 2 numara. 2 numara gel gel bin. 2 numara bin bin gel gel.
Bindim bindim.
Ben 3 numarayı da alayım.
Bir numarayı da al.
1 numara gel. Ulan var ya benim gibi adamı nereden bulacaksınız Allah çarpsın ha. Gel gel. 1 numara gel bin bin. Gel.
Lan bu arabayı nereden buldun?
Garajdan aldım.
Nasıl garajdan aldın lan?
Garajdan aldım işte.
Oğlum bu araba kimin?
Benim araba.
Lan git.
Oha.
Abi bırak o
Abi şaka mı
Yalan
garajdan almadı ya.
bu?
söylüyor ya.
Yola benim araba lan.
Nereden aldın lan bunu?
Yolun kenarında bulmuştur.
Yola Allah çarpsın benim araba lan. Ne oldu niye şey yaptınız şaşırdınız?
Bir dakika sizin değil değil mi
Yok be.
Arabanın içinde adam var.
bu araba? Ama bildiğim kadarıyla değil.
Yo ben garajdan aldım. Şey Aston Martin Şahmeran.
Lan nasıl garajdan alıyorsun ya?
Oğlum bu adam ciddi mi ya?
Bak bak. Yo vallahi benim araba lan Allah çarpsın bak desen değiştireyim bak böyle, bu rengi de var.
Abi mümkün değil abi.
Ha?
Oha abi bir şey
<laughs>
Bu da var.
Oha.
gerçekten.
Benim araba Şahmeran Şahmeran Aston Martin.
<laughs> Abi böyle şeyleri varsa niye o zaman şey diyor ki Firavun'u 15 seviye diyor.
Abi adam doğru söylüyormuş lan.
O Firavun değil. Bu adam yemin ederim bak dalga geçiyor bu bizimle.
Yo lan bir 7 seviyesi var bir 15 seviyesi var. 2 tane firavun var bu hesapta.
Yalnız bu üzerindeki firavun değil senin ha. Değil.
Üzerimdeki de firavun kardeş.
Aynen dayı bak o konuda işte.
Araba geldi.
Ha, araba geldi.
Hayır hayır hayır.
Dayı Firavun geldi Firavun. Allah kahretsin.
Ne oynuyorum la? Kalk kalk kalk, ses etme ses etme.
Ay soğancı dayı.
Dur dur dur.
Soğancı.
Son bir tane kaldı, son bir tane kaldı. Yo yo yo, şey caminin orada.
Caminin oradaymış. Namaz kılıyor.
Şurada caminin orada, caminin orada.
Cami?
Gel gel. Caminin orada namaz kılıyor.
Adam imana mı geldi? Namaz mı kılıyor? Ne yapıyor?
Vallahi bilmiyorum kardeş, caminin orada sıkmadım sana. 3 numara. Ha bak cam.
Yo yo, orada orada sıkıyor.
Baba caminin orada, caminin orada, gel gel gel. Ne oynuyorum la? Acayip bir oynuyorum ha.
Bravo oğlum.
Bomba var mı? Bomba var mı? Aa adam orada damda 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 caminin üstünde minarede minarede vurun lan Allah beni kalkarsa beni vuracak.
Kaldırması var, kaldırması var.
<laughs>
Yo şurada şurada.
Atladı.
Ya lan, lan ölüsü bana gelmedi.
Aa evet.
Allah kahretsin, ölü bana gelmedi. Haram olsun. Bomba atsaydınız bana gelirdi. Ay ya neyse gelin arkadaşlar oyun oynayalım ya. Ama ne oynadım ha.
Hadi dans edelim hadi.
Vallahi arkadaşlar ya. Hadi bir tane daha oynayalım. Vallahi benim sayemde oyunu kazandınız ha. Allah çarpsın ben olmasam sizden bir bok olmazdı ha.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Sağ ol, oynamayalım. Sağ ol.
Vallahi ben olmasam sizden bir bok olmazdı.
Sağ ol, oynamayalım.
Gelin gelin.
Yok yok, oynamayalım.
Allah Allah. Vallahi ben olmasam sizden bir bok olmazdı. Bak oyunu da kazandırdım. Sizleri de kandırdım. <laughs> Şuna bak, takımdaki en çok ölüyü ben almışım. Bir de benimle oynamak istemiyor haspalarım hele. Şunlara bak. Haspam. Öyle değil mi arkadaşlar? Takımdaki en çok ölüyü ben almışım. Benimle oynamak istemiyorlar la. Haspalarıma bak. İstek gönderdim. No stress isteğini reddetti. Üzgünüm diyor. Allah çarpsın gördüm. No stress reddetti istekini dedi. Sen niye istekimi reddediyorsun lan? No stress.
Lan niye kabul ediyorsunuz bunu?
Allah Allah. Ne oyna?
İyi gel.
Lan kim aldı bunu?
Oğlum takımdaki ben oynam.
Ben aldım.
Takımda en iyi ben oynamışım la.
Lan niye alıyorsun?
Ballık abi ben sana arkadaş isteği gönderdim.
Oğlum size ne yapayım?
Oh.
Ballık abi ben sana arkadaş isteği gönderdim. Tamam seni beraber oynarız.
Kabul etmiyorsunuz ya.
Ne oynadım ama. Hey.
Yok etmiyorum zaten.
Hadi başladım başladım oynayalım arkadaşlar. Vallahi nasıl kazandık oyunu. Ben size rank kasarım ha.
Yok yok yok.
<laughs> Ay hesaba girip bakar mısın?
Başlat başlat. Ne oynadım la? Acayip bir oyun oynadım ha.
Hayır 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 hayır, gerek yok, hayır.
Ya niye la?
La 3 tane bot duruyorsun, adam oynadım diyor bir de ya.
Dayı çok konuşuyorsun ya.
Lan 4 tane ölüm vardı. Sizde bir tane iki tane ölüm vardı. En çok kili ben aldım yani. Benim hakkımdır bu takımda oynamak. Kardeş vallahi ben sizi eziklemeyeceğim ama fakir makir diye aşağılamayacağım. Vallahi ben tam bir zamanlar bizim de paramız yoktu. Bir zamanlar biz de fakirdik ama yani sonradan paramızı biriktirdik, bir şeyler yaptık oyunda ama niye ben sizi aşağılayayım ki?
Parasında pulunda değiliz dayı, sağ ol. Allah razı olsun, biz oynamayalım be.
Yallah o zaman son
Sen gel sen oyna hadi. Otomatik çiftleşmene girsen.
He.
Çiftleşmene git.
Vallahi kardeş ben yani sizin kalbinizi falan kırdıysam ben size, vallahi ben size kalbinizi falan kırdıysam, ezik fakir makir dediysem yanlışla bilmeden kusura bakmayın, özür dilerim yani.
Hadi git sen başkalarla çiftleş.
Hani amacım sizi aşağılamak değildi yani.
Dayı kafa ağrı diyorum be.
Vallahi kafa ağrıtmadım kardeş, kusura bakma, olduysa bir hatamız affola.
Dayı çok konuşuyorsun ama.
Yok estağfurullah.
Ben de küçüklükten beri bir rahatsızlık var biliyor musun kardeş? Benim götümde kurt varmış biliyor musun? Ondan çok konuşuyorum yani. Lafları böyle yani seri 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 şey yapıyorum.
<laughs>
Hastalık ne yapayım yani?
Dayı götündeki kurtla konuşmanın ne alakası?
İşte yani o hiperaktif, yeni hastalık hiperaktif.
Hayır o belli zaten. O belli zaten.
Yeni tıp dilindeki adı hiperaktif ama eskiden götte kurt öyle denir yani. İşi şakası makası.
Hmm.
Ben şeyim biliyor musunuz mu? Ben YouTube'çuyum. Ben size şey yaptım. Kışkırtma videosu falan çektim.
Evet.
Trolledim ben sizi.
Abi şimdi YouTube.
Ya he dayı he ya.
La bir git ya. Bırak bu ayakları.
Valla ben YouTuber'ım lan. Hadi gelin baştan hadi bir daha oynayalım. Ben ünlüyüm. Acayip ünlüyüm.
Dayı sen daha doğru düzgün konuşmayı bilmiyorsun.
Adın ne la söyle. Söyle adın ne?
Sen daha doğru düzgün konuşmayı bilmiyorsun.
O yazıyor Soğancı Orhan diye.
Soğancı Orhan mı adın?
Ya Soğancı Orhan diye YouTube'cu mu var ya?
Bekle la bekle geliyorum. Bekle geliyorum bekle.
Ben açtım oldu oğlum. Ben açtım oldu. Bak. Biz yalan mı söyleyeceğiz kardeş? Allah Allah.
Bak hesabı.
Bak la. Allah Allah. Sanki ben bir yalancıymışım gibi muamele yapıyorlar vallahi. Ayıp bir şey.
Ha, bu üzerindeki Royal Pass kıyafetinde 15 seviyelik firavun diyen adam yani. Kalkıp mi?
Abi yok bu 15 seviye, bu 15 seviye falan, ben de 7 seviyesi de var.
Alo. Sesim geliyor mu sesim?
He geliyor.
Geliyor.
Sen Rohan mısın lan?
He ben Rohan'ım, Rohan.
Oğlum 860 bin takipçisi var lan, abonesi var.
He var biraz, Allah'a çok şükür.
Ciddi misin? Oğlum şaka mı?
Yo şaka şaka, evet şaka.
Abi sen harbiden o musun?
Şaka mı derken? Şaka. He ben oyum la kardeş bak.
Nasıl lan?
Bu da 7 seviye Firavun.
Oğlum hesaba baksana bir.
Oh,
He bak bu da. Bak kardeş biz yalan demedik.
<laughs>
Ben size dedim yani ben ünlüyüm, fenomenim menomenim diyorum ama siz şey yapmıyorsunuz. Bak üstü fenomen ünvanını takayım ben sizlere. Ah ismimin altı üstü fenomen ünvanı al.
Oo.
300 destansı görünüş çerçevemi de takayım. Ben yalan söylemiyorum.
Abi adam harbiden doğru söylüyormuş be.
He ama bu hesabı ben bu hesabı iyi almışım değil mi?
Dayı hadi oynayalım dayı.
aa, çok iyi
37 milyara.
Dayı hazır versen hazır.
almışsın.
Hazır ver hazır.
He? Yok.
Hazır ver hazır.
Yok ben oynamak istemiyorum kardeş sizde. Ben sizle oynamak istemiyorum.
Abi bir oyun atalım seninle ya.
Bir oyun daha atalım hadi, hazır ver hazır.
Yo. Yo daha yeni oynamıyordun, şimdi ne değişti?
Yok yok bir şey değişmedi ya.
Yo vallahi ben sizle beraber oynamam.
Hadi gel dans edelim dayı.
Yo vallahi oynamam kardeş ki.
Hadi hadi gel gel.
Yo ben siz kendinize iyi bakın hadi.
Oynarsın oynarsın.
Yo oynamam hadi görüşürüz.
Hayır.
Oynamıyorum lan. Beni YouTuber olmadan önce sevecektiniz. Ben YouTuber olduktan sonra beni sevseniz ne, sevmeseniz ne. Beni sevmiyordunuz, ünümü seviyordunuz, hesabımı seviyordunuz. YouTuber ol. Hani çok konuşuyordum? He? Hani çok kafa açıyordum? Ne değişti? Öyle değil mi arkadaşlar? Bir insan fakirken hiç bakmazlar. Zengin olduğu zaman Mısır'ın halaları çıkar. Dubai'deki teyzeleri çıkar. Çocukluk arkadaşları çıkar. Neyse umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım keyif almışsınızdır aslan kardeşlerim. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olun. Videoyu beğenmeyi unutmayın. İşte bir şeyler yapın. Vallahi üzüldüm la. Vallahi bak. İnsanın ya ne bileyim böyle şanı şöhreti için üstüne düşmeleri çok kötü bir şey la. Normal ben Soğancı Orhan olarak oynasaydınız oğlum beni la. Rohan olarak oynamasaydınız. Öyle değil mi yani? Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Eyvallah. Sen yoksan bir kişi eksiyiz. Ailemize hoş geldin kardeşim.